Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Yüksel. Bugün sizlerle Sasa Polyester Sanayi Anonim Şirketi'ni inceleyeceğiz. Biliyorsunuz bilançosu yeni açıklandı. Bilançosu kimileri için iyi bir bilanço, kimileri için de ortalama bir bilanço olduğu söylendi. Bir de biz inceleyelim bakalım bilançonun genel seyri ne durumda. Sasa hakkında biraz bilgi verecek olursak Sasa büyük bir şirket. Sasa 11 milyar TL'lik bir şirket. Türkiye'deki en büyük şirketlerden bir tanesi ve tekstil sektöründe yer alıyorlar. Şirketin genel vizyonlarını zaten faaliyet raporlarında okuyabilirsiniz. Sektör hakkında bilgiler var. Birazdan zaten faaliyet raporlarına değineceğim. Burada biraz şirketin üretimi, ne kadar ton üretim yaptıkları ve yatırımları hakkında biraz yazı yazmışlar. Onları inceleyeceğiz ve şirketin biraz pahalı mı yoksa ucuz mu olduğu hakkında yorumlar yapmaya çalışacağız. Şirketin önce satışlarından biraz başlayacak olursak biliyorsunuz 2020'nin ikinci çeyreği yeni açıklandı ve satışlarının 858 milyon TL olduğunu görüyoruz. Geçen sene bu rakamın 634 milyon TL'lik bir artış olduğunu görüyoruz. Oldukça iyi bir artış. Satışlar konusunda herhangi bir sıkıntısı yok. Biraz FAVÖK üretiminde sıkıntı olduğunu görüyoruz. 142 milyon TL'lik bir çeyreksel FAVÖK üretimi gerçekleşmiş. Geçen seneye baktığımızda ise bunun 95 milyon olduğunu görüyoruz. Neredeyse %50'lik bir artış söz konusu. İşte sıkıntı burada. Net kar bölümünde 128 milyonluk bir net kar üretilmişken geçen sene bu 282 milyonmuş. Satışlar ve FAVÖK artarken geçen seneye göre net karın düşmesinin sebeplerini biraz incelemeye çalışacağız. Buna birazdan çeyreklik gelir tablosunda daha detaylı değinmeye çalışacağız. Kaynak dağılımını biraz incelediğimiz zaman öz kaynakların %30 olduğunu görüyoruz. Yani şirketin toplam kaynaklarının %30'u kendi kaynakları olmuş oluyor. Bu kaynakların %36'sı uzun vadeli yükümlülükler ve geri kalan %33'ü de kısa vadeli yükümlülüklerden oluşuyor. Halka açıklık oranını incelediğimizde %15 halka açıklık kısım var ve %84'te halka açık olmayan kısım. Bu makul bir oran. Eğer bu çok fazla veya çok düşük olsaydı o zaman sıkıntı olabilirdi. Brüt kar marjına baktığımız zaman marjda son 3 çeyrektir bir düzelme var. Bu olumlu. FAVÖK marjına baktığımız zaman ise yine son 3 çeyrekte bir yükselme olduğunu görüyoruz. Net kar marjında da şu anda %15'lerde ve stabil olduğunu görüyoruz son 3 çeyrektir. Bir geçen çeyrekte biraz düşüş olmuş, tekrar %15'e geri gelmiş. 2019'un 3. çeyreğinde biraz artış olmuş. Bu ekstrem bir dönem. Net kar marjı artarken FAVÖK ve brüt kar marjının düşmüş olduğunu görüyoruz. Ancak bu toparlanma sürecine girmiş. Ben bu şirkette borçluluk konusunda biraz sıkıntılı olduğunu düşünüyorum. Şirketin cari oranına baktığımız zaman 0,59 olduğunu görüyoruz. Cari oran normalde 1'in üzerinde olmalı. Bence 1'in üzerinde olması gayet olumludur. Ancak burada 0,59 olduğunu görüyoruz. Bence kısa vadeli anlamda biraz riski olduğunu görüyoruz. Yani dönen varlıkların kısa vadeli yükümlülüklere bölünmesiyle oluşan bir orandı biliyorsunuz cari oran ve bu 1'in altında. Yani borçları varlıklarından daha fazla. O yüzden biraz sıkıntı var gibi duruyor. Kaldıraç oranına baktığımızda %69'luk kaldıraçta çalıştığını görüyoruz. Bu %70'in altında olması Türkiye için en azından olumludur. Yani şu an için çok az borç olduğunu söyleyemeyiz. Ancak oldukça yani sıkıntısı yok da diyemeyiz. %70'lik bir kaldıraç biraz problem ve bunun son 4 çeyrektir de artmış olduğunu görüyoruz. Öz sermaye karlılığı biraz düşüşe geçmiş son 3 çeyrektir. Şu anda %31 civarında. Geçen çeyrekte bu %39'lardaymış. Ondan önceki çeyrekte %49 ve ondan önceki çeyrekte %56'larda. Bu gittikçe düşüyor sanırsam çünkü net karda düşüşe geçmiş. Bu ileride daha detaylı göreceğiz. Karlılık anlamında şirketin herhangi bir sıkıntısı yok. Yani marjlar açısından baktığımız zaman şirketin herhangi bir problemi gözükmüyor. Büyüme anlamında biraz sıkıntılar var en azından net kar bölümünde. Ancak borçluluk anlamında şirket gerçekten biraz sıkıntılı, oldukça yüksek borcu var. Çeyreklik gelir tablosuna biraz daha detaylı baktığımızda ise satışların 858 milyon gerçekleştiğini zaten söylemiştik. Bunun 697 yani 700 milyonu satışın maliyeti ve buradan brüt kar çıktığı zaman 161 milyon TL olmuş olduğunu görüyoruz. Yani en son satışlardan maliyetler çıkınca 161 milyon TL olarak gerçekleşmiş. Bundan genel yönetim giderleri, pazarlama, satış ve dağıtım giderleri ve Ar-Ge faaliyetleri çıkmış ve sonrasında da diğer faaliyet gelirleri eklenmiş ve diğer faaliyet giderleri eklenince eklenip çıkarılmış ve faaliyet karı 168 milyon olarak bulunmuş. İşte buradaki aşırılık bence buradan geliyor. Diğer faaliyet gelirleri 137 milyon. Bunu dipnotlarda incelediğiniz zaman bunun kur farkından ötürü gelmiş olduğunu görürsünüz. Yani alacaklarla alakalı bir kur farkı geliri gerçekleşmiş. Bu yaklaşık 120 milyon civarında. Dolayısıyla faaliyet karı 168 milyon olmuş. Finansman gelir öncesi faaliyet karı 168 milyon gerçekleşmiş. Finansal gelirler 56 milyon, finansal giderler de 269 milyon. Bu da yine kur farkıyla alakalı bir gider. Bir büyük oranda da faiz gideri tabii ki. 269 milyon çıktıktan sonra sürdürülen faaliyetlerden vergi öncesi kar 44 milyon TL zarar olmuş ve buna vergi geliri eklenmiş. Yani vergi ertelenmesi 173 milyon eklenince dönem karı 128 milyon olmuş. Yani aslında şirket zarar etmiş ancak vergi ertelemesinden dolayı kar gibi durmuş. O yüzden bakın sıkıntı işte burada. Yani şirketin net kar üretimi çok sağlıklı değil. Büyük oranda diğer faaliyet gelirlerinden gelmiş ve diğer anlamda baktığımız zaman da ertelenmiş vergi gelirinden gelmiş olduğunu görüyoruz. İşte burada şirketin aslında çok sağlam bir bilanço olduğunu ben söyleyemem. Ancak satışlar büyüyor. FAVÖK'te de büyüme var ancak net kar dediğim gibi büyük oranda diğer faaliyetlerden ve vergi ertelemesinden gelmiş. Nakit akımı bence güçlü gözüküyor. İşletme faaliyetlerinden nakit akışı 474 milyon olarak bulunmuş. Yani şirketin nakit üretimi gerçekleşmiş. Şirket zarar etmiş olsa bile 474 milyon nakit girişi olmuş. Diğer kısma baktığımız zaman yatırım faaliyetlerine 504 milyon TL'lik bir yatırım faaliyeti yapılmış. Bunun neredeyse hepsi maddi ve maddi olmayan duran varlık alımı. Yani şirket yatırım yapmış. Bu gayet olumlu bir durum. Finansman faaliyetlerine baktığımız zaman ise 66 milyon TL'lik bir giriş olmuş. Yani buradaki aslında büyük oranda 1.2 milyar borçlanma olmuş. 1 milyar borç ödemesi gerçekleştirilmiş. Bu çıkarılınca 66 milyon nakit giriş olmuş olduğunu görüyoruz. En son nakit ve nakit benzerlerinde 36 milyon TL'lik artış yaşanmış sene başına göre. Bu olumlu bir durum ancak dediğim gibi buradaki 474 milyon gayet güçlü olduğu için bu gerçekleşmiş. Aslında şirketin nakit yönünden güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Bakın geçen Çeyrekte zarar yazmış olmasına karşın 82 milyonluk bir nakit girişi olmuş ve hep nakit girişi pozitif. O yüzden şirket güçlü bir nakit yönetimine sahip. Likidite oranlarını biraz incelediğimiz zaman cari oranın 1'in altında olduğunu zaten söylemiştik. Son 5-6 çeyrektir de, yani 2018'in 3. çeyreğinden beri de bir düşüş söz konusu. Bu civarlarda aslında olumluymuş. 1.53 civarındaymış. Sonrasında 1.25'e düşmüş ve 1.05'ten sonra 2019'un ikinci çeyreğinden sonra 1'in altına inmiş. Yani 2019'un ikinci çeyreğinden itibaren 1'in altında fiyatlandığını görüyoruz. Yani cari oran dönen varlıkların kısa vadeli yükümlülükleri oranı 1'in altında. Yani bu riskli bir durum. Aslında çok tercih edilebilir bir durum değil. Cari oranın 1'in üzerinde olması her zaman olumludur. Eğer değilse şirketin kısa vadeli olarak biraz risk taşıdığı anlamına gelir. Yine likidite oranı da 0,31. Bu oranın 1'in üzerinde olması dediğim gibi tercih edilebilir. Genel olarak likidite oranı hakkında şunları söyleyebiliriz. Şirketin biraz problemi gözüküyor. Yani kısa vadeli borçları ve kısa vadeli varlıkları açısından biraz problemleri söz konusu. Şirketin bunu belki de önümüzdeki çeyreklerde düzeltmesini bekleyebiliriz. Sonuçta geçen çeyreğe göre birazcık artış söz konusu. Ancak dediğim gibi 1'in altında olduğu sürece sıkıntı devam ediyor. Kaldıraç oranını biraz incelediğimiz zaman kaldıraçın 2018'in son çeyreğinden beri hep yükseldiğini görüyoruz. Yani şirket borçlanıp duruyor. Şu anda %69 civarında. Eğer bu şekilde giderse şirket aşırı borçlandığını söyleyebiliriz. Yani Sasa genel olarak borçlu bir şirket arkadaşlar. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. %69'luk bir kaldıraç oranı var. Bu genellikle dediğim gibi %70'in altında olması nispeten olumludur. Ancak dünya standartlarına göre %69 oldukça yüksek bir oran. Genellikle %50'nin üzeri artık sıkıntılar başlıyor diyebiliriz. Ancak Türkiye'yi, yani gelişmekte olan ülkeleri göz önünde bulundurduğumuz zaman bunun %70'in altında olması olumludur. Burada tabii ki finansal borç oranı da önemli. Yani borçların içindeki %55 finansal borç gerçekten fazla arkadaşlar. Yani şirketin finansal borcu bulunuyor. Yani bu borçlarının bir kısmına faiz yükü ekleniyor. Dolayısıyla bu da finansal gider olarak gelir tablosunda yerini alıyor. Bu şekilde olduğu için de zaten net kar zarar görüyor. Bu açıdan şirketin fiyatlanması baskılanabilir ileriki dönemlerde. O yüzden bence borçluluk anlamında problemini düzeltmesi gerekiyor şirketin. Kazandığı FAVÖK'ü büyük oranda borçlarını kapatmaya harcayarak artık şirket güçlü bir net kar üretimine odaklanabilir. Ancak dediğim gibi şirket yatırım yapan bir şirket. Dolayısıyla bu borçlar belki o amaçla kullanılıyor olabilir. Birazdan faaliyet raporunda da zaten detaylı biçimde inceleyeceğiz. Şirketin karlılık oranına baktığımızda aktif karlılığın %10 olduğunu görüyoruz. Yani aslında bu sektörel anlamda bakmak gerekebilir ancak %10'un üzeri aktif karlılık için olumludur. Belki son 3 çeyrektir biraz düşüş gözüküyor. Ancak %10 üzerinde kaldığı müddetçe herhangi bir sıkıntı yok. Aynı durum öz sermaye karlılığında da geçerli. Şu anda öz sermaye karlılığı %31 civarında. Mevduat faizinin %11'lerde olduğunu düşünürsek, hatta daha da düşük %9'larda olduğunu düşünürsek %31 gayet güçlü bir öz sermaye karlılığı. Ancak dediğim gibi bu da aynı aktif karlılık gibi son 3 çeyrektir bir düşüş trendinde. Bu şekilde giderse sıkıntı, ancak %30'un üzerinde kaldığı sürece gayet güçlü bir öz sermaye karlılığına sahip diyebiliriz. Şirketin biraz trend olarak bakacak olursak satışlarına, şimdi yıllıklandırılmış olarak baktığımızda satışları hep yükselen trendde, hatta hiç düşmemiş olduğunu görüyoruz. Bu gayet olumlu. Yani şirketin operasyon olarak herhangi bir sıkıntısı yok. Satışlarını düzgün biçimde arttırabiliyor. Ancak FAVÖK açısından gördüğünüz gibi sıkıntılar var. Hatta son 2019'un ikinci çeyreğinden sonra 2019'un 3. çeyreğinde bir düşüş gerçekleşmiş. Sonra yükselişe geçmiş. Şu anda hafif bir yükseliş trendinde. Bu olumlu. Net faaliyet karı da yine aynı durumda. Ancak net kâra baktığımız zaman 2019'un 3. çeyreğinden beri hep düşüyor. İşte bu olumlu bir durum değil arkadaşlar. Biz net karın trend olarak yükselmesini bekleriz. Ancak şu anda biraz sıkıntısı var. Net borca baktığımız zaman net borcun hep yükseldiğini görüyoruz. Zaten borçlar konusunda biraz konuşmuştuk. Hep yükselen bir borç yapısı var. Şirket sürekli borçlanıp duruyor. Ancak bu borçlarını biz duran varlık alımı yaptığını biliyoruz. Yani şirket yatırım yapıyor. Bu anlamda şirketin aslında çok sıkıntısı olduğunu söyleyemeyiz. Ancak bu borç yükünden bir an önce kurtulması gerekiyor. O yüzden ben bu şirketi aslında kendi portföyüme katmamak için mantıklı bir neden arayacak olursam bunun borçluluğu olduğunu söyleyebilirim. Şirket oldukça yüklü bir borcu var. Ben yatırımlarımı yaparken bu unsuru göz önünde bulunduruyorum. Şirketin faaliyet raporunu biraz okuduğumuzda ise şimdi şirketin faaliyetleri hakkında biraz bilgi vermişler. Sasa faaliyet gösterdiği polyester elyaf, filament ve polimer. Yani şirket tekstil sektöründe yer alıyor. Yaklaşık 1 milyon ton yılda kurulu polimerizasyon kapasitesiyle Türkiye'nin bu alandaki üretim kapasitesinin en önemli kısmını teşkil ediyor. Yani şirket sektörde gerçekten büyük bir oyuncu ve şirket Ar-Ge faaliyetlerine de yatırım yapıyor. Bu anlamda şirketin uzun vadede prim potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz karlılığı arttıkça. Şirketin ürünlerine bakarsak elyaf üretimi var. Yani tekstil, konfor ve dolgu elyaf sektörü, teknik tekstil, bu anlamda şirket faaliyet gösteriyor. Bunları daha detaylı okuyabilirsiniz. Bu faaliyet raporunda hepsi var. Tekstil sektörü hakkında bilgi vermişler. Misyon ve vizyonlar hakkında biraz konuşmuşlar. Ancak ben daha önemli bir yere değinmek istiyorum. Burada aslında Covid-19'dan sonra biraz sektör analizi yapmışlar faaliyet raporunda. Bunu biraz okuyabilirsiniz. Ben genel olarak şunları söyleyeceğim. Türkiye'de gayri safi yurt içi hasıla 2022 çeyrekte %15,5 oranında daralma gözlemlediğini söylüyorlar. Ancak 3. çeyrekte %6,4 büyüme beklentisi mevcut. Yani şirket 3. çeyrekte düzeleceğini öngörüyor. Bu anlamda belki 3. çeyrek daha olumlu karşılanabilir. 2020 dünya polyester üretimi global ve bölgesel olarak alınan önlemler karşısında yer yer olumsuz etkilense de şirketimiz tarafından alınan üst düzey önlemler ve ürün gamı çeşitliliği sayesinde süreç verimli şekilde yönetildiği söyleniyor. İşte asıl önemli konu tam olarak şurası. 2019 yılının başında 350 bin ton üretim gerçekleşirken 2019 yılının Haziran ayında yatırımlarla birlikte, elyaf yatırımıyla birlikte bunun 700 bin tona çıktığı söyleniyor. Sonrasında yine tesis devreye girmiş. POY tesisi 520 ton da buradan gelmiş ve 30 Haziran 2020 tarihinde, yani yeni şu anda güncel olarak 1 milyon 50 bin ton artık yıllık üretime ulaşmışlar ve 2020 yılının Ağustos ayında 350 ton yıllık kapasiteli şişe cipsi yatırımı sonrasında 1 milyon 400 bin tona ulaşacağı öngörülüyor. Yani şirket büyüyeceğini aslında faaliyet raporunda söylüyor. Üretim faaliyetlerine de biraz okuyabilirsiniz. Genel olarak geçen seneyle karşılaştırıldığı zaman polyester elyaf %131 oranında artmış. Polyester cips %7 oranında artmış. DMT denilen ürün %17 oranında küçülmüş olduğunu görüyoruz. Ancak genel olarak üretimlerde bir artış var. O yüzden şirketin olumlu olduğunu söyleyebiliriz bu koronavirüsü döneminde bile. Bu açıdan şirket aslında güçlü bir şirket dediğini zaten söylemiştik. Üretim anlamında çok güçlü. Şirket zaten faaliyet raporunda da ileride büyüyeceğini söylüyor. Ancak buradaki aslında önemli konu Şirketin aslında ucuz olup olmaması. İşte biraz buna odaklanacağız. Bakalım şirket nasıl? FK oranı açısından baktığımızda şirketin FK'sının 12 olduğunu biliyoruz. Sektör 20'lerde fiyatlanıyor. Yani fiyat kazanç oranı açısından prim potansiyeli göz önünde. PDDD açısından baktığımızda ise şirketin biraz pahalı olduğunu görüyoruz. Ancak öz sermaye karlılığı yüksek olduğu için bu yüksek olması makul diyebiliriz. Ancak FD FAVÖK'e baktığımız zaman arkadaşlar 45'lerde, bu çok yüksek. Gerçekten çok yüksek. Zaten sektörün 13'lerde olduğunu görüyoruz. Bu anlamda şirketin FD FAVÖK açısından çok pahalı. FK açısından da makul diyebiliriz. Yani bana genel olarak hem sektör açısından hem geçmiş ortalama açısından hem de dönemin faiz ortalamasının dikkate alındığında bence Sasa pahalı bir şirket. Ancak şirket uzun vadede büyüyeceğini söylüyor. Bu dikkate alınarak bir analiz yapılabilir. Ben bilançosunu çok beğendiğimi söyleyemem. Çünkü net kar büyük oranda diğer faaliyetlerden ve ertelenmiş vergi gelirinden gelmiş olduğunu görüyoruz. Sasa'nın analizi bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buna benzer videoların gelmesi için kanalımıza abone olup beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Tekrardan teşekkür ederim. Bol kazançlar dilerim.